Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın istiğfar duasını arz etmeye çalışacağım. Seyyidül İstiğfar Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zembi feğfirli fe innehu la yeğfiru zunube illa ente. Allah'ım sensin Rabbim, senden başka ilah yoktur. Beni yaratan sensin. Sana ibadet ederim, gücüm nispetinde senin ahdin ve vaadin üzereyim. İşlediğim şeylerin kusurlarından sana sığınırım. Bana olan nimetlerini itiraf ediyorum. Günahlarımı itiraf ediyorum. Beni bağışla, günahları senden başka bağışlayacak yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir'e şöyle demesini emretmişti. Allah'ım ben nefsime çok büyük zulmettim. Günahları ancak sen bağışlarsın. Benim günahlarımı kendi katındaki mağfiretinle bağışla, şüphesiz bağışlayan ve merhamet eden sensin. Allah hakiki manada tövbe ederek onun rızası istikametinde hareket etmeyi, insanların ve varlıkların haklarına riayet etmeyi, iftiradan, yalandan, gıybetten, hasetten, kötülüklerden, suizandan uzak bulunmayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.